Sevgili arkadaşlar, çok değerli bir büyüğümüz, abimiz, ustamız Köksal Engür. Onu yakaladım website stüdyolarında, uzun zamandır da görüşemiyorduk. Köksal abicim nasılsın?
Sağ ol, iyidir. Sen nasılsın Uğur'cum?
Teşekkür ederim. Köksal abi, biz e, senin elinde yetiştik. Senden çok şey öğrendik. E, şöyle bir geçmişe uzanalım mı? Ankara'ya gidelim. Liseden sonra neler oldu? Şöyle kısa kısa.
Liseden sonra üniversite oldu <laughs> haliyle tabii.
<laughs> Konservatuarla ilgili bir anınızı duydum geçen gün.
Ee,
Konservatuara girememişsiniz siz.
ha, anı derken yalan duymuşsun diyecektim. Ben konservatuvar öğrencisi değilim. Evet evet, üç kere e, liseden sonra e, birincisinde <laughs> Yücel Erten'le, ondan sonra işte ikincisinde diyelim gene Yücel Erten'le, ikincisinde Yücel kazandı.
Evet.
Ama bunların arasında hep işte e, sayacağım isimler mesela Rüştü Asyalı var, Atilla Olgaç var. Onlar da kazanamadı. Üçüncü sene hepsi kazandı. <laughs> Daha doğrusu Yücel ikinci sene kazandı. Rüştü, Müştü, Atilla üçüncü, üçüncü sene ben de kazanamadım. Sonra ben fakülteye girdim. Tiyatro kürsüsü açılmıştı. Oraya geçtim.
Evet. Niye peki giremediniz? Neydi eksik olan?
Bilmem ki işte.
Onların tavrı mıydı yoksa
Bilmiyorum, belki benim tavrım, belki yani benim tavrım
gençliğinizde böyle şey miydiniz, aksi miydiniz?
biraz.
Öyle mi?
Biraz ama yani öyle e, aksilik, ne bileyim, tutup sahnede bir aksilik yaptığım falan, yani diyelim ki çalıştığım oyunlarda yani girmek için sınav şeylerinde öyle bir aksilik yaptığım yok ama rivayetler var yani, çünkü e, rahmetli Mahir Canova e, o zaman tabii jüride hep e, vardı. Bir de bizim çocuk saatimiz vardır meşhur.
Evet.
E, oranın da yönetmeniydi. Yani e, şey her hafta da oraya gelirdi. Oradan tanışıklığımız var. E, o o şey yapardı, açıklardı sonra.
Bir kan uyuşmazlığı o vardı belki.
Yani sınavlardan sonra işte sen kazandın, sen kazanamadın, işte şundan bundan.
Hmm.
İşte bir keresinde sesin küçük dediler. Ee, ne bileyim ama işte Soner'i aldılar ee, o sene. İşte bir senesinde hani boyun küçük dediler.
Soner'in sesi nasıldı?
E, Soner şöyle. <laughs>
<laughs>
Yani neticede hani burada anlatılır mı o bilmiyorum ama bu aksilik senin nereden aklına geldi? Sonradan bir Faruk Günüğür vardı. Artist Faruk derdi ki o bir gün karşılaştık bundan belki on sene önce falan. Ya dedi bak dedi sen dedi konservatuvara niye alınmamışsın? Ben Mahir Hoca ile konuştum dedi. <laughs> Allah Allah neymiş dedim. Bir gün çocuk saatinde işte stüdyoda <clears throat> işte hem oynuyoruz biz de hem iç efektleri de kendimiz yaparız. Yani dış efekti şeyinde yürümeyi, yürümeyi bilmem ne uzaklığı, mesafeyi falan. Ama aramızda öyle kimseler vardır ki veyahut da diyelim ki bir arkası yerini alıyorsak devlet tiyatrosunda da biri var. O yürümez. Anlatabiliyor muyum? Yani kap, kapı açmaz, bir şey yapmaz. Yani mikrofonun başında durur, uzaktan gelmesi gerekir sesi, işte mikrofon böyle.
Ağır abi oynar.
Mahir Bey bana demiş ki sen demiş yürür müsün? Ben de o benim görevim değil demişim ona.
Ha, oradan takılmış.
<laughs> Faruk Günur'un anlattığı bu.
Evet.
Dedim canı sağ olsun. <laughs>
Sonra tiyatro iyi iyi olmuş o zaman.
İsabet oldu ama tabii ki.
Yani öyle mi değerlendirelim? Öyle değerlendirelim.
Ben öyle değerlendiriyorum.
E, e, tabii ki.
Yani yoksa ne yapardım bilmiyorum orada.
Hı.
Abi sen kürsüyü de bitirmedin ama bıraktın değil mi?
Evet.
<laughs>
Aksi.
O da yarım kaldı.
Tabii tabii ben kürsü mezunuyum çünkü oradan biliyorum.
Çocuk saatin e, onlar kabul etmediler.
Ben kendimi bitirmiş saydım da onlar yani şey yapamadı. Evet.
Çocuk saatinden bahs- bahsedelim. Bu çocuk saatinde e, neydi program? Nasıl bir programdı?
Aa, işte onu bilmiyorsan olmadı. Bu çocuk saati...
Hayır, ben bilmeyenler için soruyorum.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Üste çıkayım. <laughs>
Bu kaç senesinde kurulmuş daha T R T olmadan önce yani Ankara Radyosu, İstanbul Radyosu'nun da vardı elbette öyle bir şeyi. Ee, ne bileyim yani senesini bilemeyeceğim ama ben
Yetmişler olsa gerek.
ben elli altı elli yedide girdim oraya.
Öyle mi?
Yaşımda tabii.
Oo.
Benden önce işte abim vardı mesela orada Kartal Tibetler bilmem neler mesela falan oradandır.
Ha, radyo ile başladı tabii. Hmm.
Süreyya Arınlar, Suha Arınlar, e, efendime söyleyeyim. E, daha Ankara Radyosu'ydu o zaman.
Müthiş. Evet.
E, ve e, artık bir okul gibiydi orası. Mesela yöneticisi Mükerrem Kamil Suy'du. Edebiyatçımız yani romancımız. İşte ondan sonra hep ona benzer kişiler geldi. E, her hafta cumartesi günü canlı yayın beşte bir saatlik çocuk programı. İçinde skeç var, müzik var, işte fıkralar var, şiirler var, ne varsa her şey var yani öyle. Bu canlı yayın olarak bir tek haberler T R T olduktan sonra bir tek haberler kalmıştı canlı yayın. Bir de bizim çocuk saati canlı yayına devam ettik bir süre daha. T R T olduktan sonra da.
Müthiş.
Ama T R T olduktan sonra tabii işler daha da çoğaldı. Arkası yarınlar başladı, işte ne bileyim diziler başladı, eğitim programları başladı, mikrofonu tiyatrolar çoğaldı falan filan. Bize bir ara T R T'de mi çalışıyorsunuz derlerdi. Çünkü sabah onda gidip akşam beş gibi oradan ayrılırdık yani.
Memur gibi.
Evet, evet.
<laughs> Sonra televizyon.
Evet, televizyon başlayınca doğal olarak televizyon tabii. Orada da işte önce çocuk programları filan şeyler.
Hı hı.
Sonra seslendirmeye de orada çok geç başladım. Yani ben bir ara ayrılmıştım Türkiye'den. İki sene kadar yurt dışı.
Nereye gitmiştiniz?
Avustralya. <laughs> Uzak, uzaklara.
Niye kalmadınız orada? Niye kalmadınız orada?
Kalmak üzere gitmedim.
Ha, gezmek için.
Ha, gezmek de değil işte öyle bakalım oralar neymiş diye.
Ha. Sonra döndünüz.
Sonra döndük, seslendirme zaten almış yürümüştü Ankara'da o sırada. Macmillan'lar bilmem neler, ben yanlış hatırlamıyorsam böyle hani bir birinci, ikinci, üçüncü ses gibi bir Macmillan'larla başladım. Öyle yani herkes bir heyecan duyuyor ya, yeni başlayanlar nasıl olacak bilmem ne, aynı heyecan bende de vardı. Ne zaman konuşacağımı bilemeden böyle kim ne anlamadan filan öyle bir şeylerdi. E sonra becerince oldu. <laughs>
Peki konuştuğunuz aktörler şöyle bir sıralarsak çok var.
E, var ama yani benim yani seslendirmekten hoşlandığım aktörler diyelim.
Sizin sesinizle büyüdük zaten. Evet.
E, tabii ki bunun içinde Al Pacino var, işte Dustin Hoffman var, efendime söyleyeyim. T R T'de seslendirmiştik Danny Kaye, öyle. Onun filmleri, e, Jerry Lewis'ler. Yani Jack Lemmon, e, Bunlar Jack, Jack Lemon, Jerry Lewis falan böyle hani kıvraklığı olan ne dediği belli olmayan <laughs> şeylerdi ya. Müzi- müziği de vardı mesela Danny Kaye'in, durup arada şarkılar söylüyordu falan.
Şarkılar da söylüyordunuz.
Koroyla, çocuklarla falan. Öyle yani güzel şeylerim vardır, anılarım.
Şu an neler yapıyorsunuz? <clears throat> Yani seslendirmeden uzak kaldınız. Neden uzak kaldınız?
Evet, uzak kalmaktan yani, yani işte keyfe keder yapıyorum. Ne yapıyorum?
Keyfe keder yapıyorsunuz. Daha sık duymak istiyoruz sizi.
Tiyatro tabii ki, her zamanki gibi tiyatro yapıyorum. Ee, onun dışında da hani parayı nereden kazanırız diye işte hani bir dizi var mı yok mu, hani bize teklif gelince ne oluyor ne bitiyor filan, onları kovalıyorum.
Tiyatro dot mu?
Dot. Ha, dot derken yani bu sene dot.
Dot'ta. Ya bu sene dot, yarın ne olur bilinmez. Çok teşekkür ediyoruz Köksal abicim.
Rica ederim. Ne demek? Sevgiler her zaman.
Seni seviyoruz.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.